Herkese selamlar. Ee, şimdi Doğu Hikayeleriyle Psikoterapi adlı kitaptan sizin için seçtiğim güzel bir hikayeyi paylaşmak istiyorum. Kral mahiyetini önemli bir görev için sınamak istemiş. Birçok güçlü ve akıllı adam etrafında toplanmış. Kral onları bugüne kadar görüp görecekleri en kocaman kapının önüne getirerek şöyle söylemiş. Siz akıllı insanlar, benim bir sorunum var ve hanginizin bunu çözebileceğini görmek istiyorum. Burada krallığımdaki en büyük ve en ağır kapıyı görüyorsunuz. Hanginiz bunu açabilirsiniz? Saray mensuplarından bazıları açamayız der gibi başlarını sallamış. Diğerleri çevresindekilere göre daha akıllı sayılanlar kapıyı daha yakından incelemiş. Fakat onlar da açamayacaklarını kabul etmişler. Bu akıllı insanlar böyle söyleyince saraylılar sorunun çözülemeyecek kadar zor olduğunu düşünmeye başlamışlar. Sadece bir vezir kapının yanına giderek onu şöyle bir gözden geçirmiş ve elleriyle yoklamış. Açmak için çeşitli yolları denemiş. En sonunda kuvvetle yüklendiğinde ağır kapı açılmış. Meğer kapı zaten tam kapalı değilmiş ki. Ve açmak için deneme isteği ve yüreklilikle davranma cesaretinden başka bir şey gerekmiyormuş. Kral vezire şöyle söylemiş. Sadece gördüğün ve işittiğine bağlı kalmadan kendi gücünü devreye soktuğun ve denemeyi göze aldığın için saraydaki görevi sen alacaksın. Bu hikayede benim ilk videom için bir adım olsun. Hepinize sevgiler.